Şöyle bir sap brokolimiz var. Bunları şimdi şuralarını keseceğim. Sadece şu üst kısımlarını haşlayıp balıklara vereceğim. Birazdan görüşürüz. Şöyle bir yaprakta karnabahar ekledim. Şimdi bunları şöyle ufak bir şeyle koyup 3-5 dakikaya herhalde hazır olurlar diye düşünüyorum. Bir haşlayalım bakalım. Ben brokoliyi böyle yaptığım ciklet yemlerine falan katıyordum ama haşlanmış bir şekilde ilk defa vereceğim. Bakalım yiyecekler mi? Veya hangisini daha çok yiyecekler? Karnabahar mı? Yoksa şey mi? Neydi? Brokoli mi? Birazdan göreceğiz. Şöyle bir diş de sarımsak doğradım. En azından yani suyuna bir aromasını verir. Balıklar bunu yiyeceğini zannetmiyorum ama suyuna aromasını versin. Şu kadar su koydum. Şimdi bunu da ekleyeyim. Şunu bir ekleyebilir misin? Kaynamaya başladı zaten. Şöyle. Şunu alamadım ya. Tamam. Tamam. Bir tane ufak kaşığım var diye şey kaşığı. Nerede o? Şurada. Şöyle. Sarımsak şuna aromasını bile verse o bile yeterli. Zaten birazdan alacağım. Şöyle aldım, suyunu süzdüm. 6-7 dakika oldu. Şimdi götürüp balıklarımıza verelim. Bakalım yiyorlar mı yemiyorlar mı. Şöyle tahtaya aldım. 2-3 dakika soğuttum. Zaten akvaryum suyuna gireceği için soğumasına da çok gerek yok. Balıklar beni görünce çıktılar zaten üstte. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir tane bir brokoli atalım bakalım.
Saplarını her ne kadar yani kısalttıysam da çok da kısalmamışlar yine. Çünkü çok da kısalttığım zaman darmadağın olacaklardı. Nerede gitti? Nereye gitti o? Gitti bir yere. Karanlık çekiliyor. Şöyle yapalım. Şunu şöyle bir alalım. Şöyle koyalım buraya. Şuradan birkaç tane alalım. Bir karnabahar da alalım. Brokoli de alalım. Şöyle. Şimdi bunu atalım. Tamam. Sonra da bir kapatalım ışığını. Güzelce çekelim. Hepsi fena yediler. Karnabahar kalmış şurada. Bakalım onu nasıl yiyecekler. Bir saniye. Şöyle yapalım. Bunlar da yeni yavrularımız. Dün kusturdum bunları. Birazdan görüşürüz ya.
Bir parti daha at, ondan sonra bırak. <clears throat> Tamam. Bayağı yediler, bayağı doydular. <coughs> Kalanları da zaten şurada biraz var. Alırlar şimdi onu da. Bu şekilde gidip gelip yiyecekler zaten. İki parça şurada kaldı. Birkaç parça da arkada var sanırım. Bak mesela Iceman aldı direkt onu. <clears throat> Bayağı yediler. Karnabaharı da yediler. Brokoliyi de güzel bir şekilde yediler. Yavrularımız daha çok yeni. Şöyle bir haftalık falan olsalardı onlara da atardım da. Gerek yok şimdi onlara. Makrakantalarımız çıktı ortaya yine. <clears throat> Bayağı, bayağı doymuşlar artık. Biraz kaldı yine. Bunları da birkaç saat sonra veya yani dolaba koyup yarın da verebilirim. Ama bir iki saat sonra verirsem yine acıkmış olurlar zaten. Yine kapışırlar onlar. <clears throat> Dün şu dişimizi kusturdum. Son iki tane kalmıştı ama onları da kendi kustu mu hala ağzında mı bilmiyorum ya, ben şey yapamadım, kusturamadım onları. Balığı da fazla da yıpratmak istemedim. Yani bu yavrular, buradaki sarılar bunun yavrusu. Şu sarı prenses dişinin yavrusu. Erkek de ya bu ya da şurada bir erkeğimiz daha var. Nerede diğer erkeğimiz? Gelir şimdi. Şu ya da bu erkek. İki tane baba var. Şunu da aldım da dişi mi erkek mi bunun ne olduğunu anlayamadım ya. Bununla birlikte aldım zaten. Yani dişi gibi görünüyor da geçenlerde kafayı falan böyle siyahlaştırmıştı şu erkek gibi. Şu erkeğin kafası gibi. Burnu gibi. Dön bakayım bu tarafa. Şöyle siyahlaştırmıştı ama şu vücut hatta biraz var. Ama vücut şey yani dişi gibi. Dün mpanga yakaladım şu mesela. 3 tanesinin ağzı şeymiş, yumurtaymış. Şunda da var. Yavru zannediyordum ama <clears throat> henüz yumurtaymış daha. Zaten yavru olanları aldım direkt. Şuraya kusturdum. Hangisinde yavru vardı? Birkaç tanesinde yavru vardı. Onları direkt aldım. Bunun ağzında yumurta var. Şunda yumurta var. Bayağı hepsi dolu ya.
Bunların renkleri biraz böyle bozuk çıktı. Şey gibi, zebra gibi çizgi çizgi. Şu yavruları beğeniyorum. Bunlar güzel çıktılar. Bizim ahli erkek görünmüyor ya. Şunun erkeği. Mapangamız yine formunu koruyor. Ahli yok piyasada. Genelde şurada takılıyor da o. Bir bakalım o tarafta mı? Aha buradaymış. Bu mu? Bu herhalde. Evet. Şöyle iki tane dış filtre kullanıyorum. İkisi de aynı. EHM 2215. Onlar klasik diye geçiyorlar. Şeysiz, sepetsiz. Gayet memnunum. Bakın. Sıfır ses.
Bu gelen ses hava motorunun sesi. Onun dışında sıfır ses var dış filtrelerde. Gayet iyi yani. Nereye gidiyorsun oğlum, gelsene. Neyse bugünlük de böyle olsun. Labio. Şu frenatus labio ne yemiş be, karnı ne şişmiş. Erkek yunus. Sarı erkek. Bu liderdi. Bu daha baskındı. Nerede o diğer erkek? Şu da erkek herhalde ya. Pet Shop'ça hediye etmişti bunu bana. Küçük enişte böyle dolaşıyor ortalıkta. Oğlum bir dur, ne yapıyorsun? Manyak, kafayı yedin ya. Şuraya bak. Labio'yu çek. Frenatus. Bu da gayet güzel bir çeşit oldu. Renk kattı akvaryuma. Hoşuma gidiyor böyle değişik değişik renkler. Bu da çok güzel. Bunun da formu çok hoşuma gidiyor. Diğer erkek nerede? Ha şu. O baskın olandı. Yani dişilerden biri bir çiftleşme şeyine geldi. Kızgınlaştı. Bunlar çiftleşmek için bir kavga ettiler. Diğer olan, küçük olan geldi, baskını dövdü. Şu an hala o küçük olan mı baskın bilmiyorum ama en son tırsıyordu büyük olan. Şurada bir karşılaşsalar aslında bir görürüz ama hangisi daha şey. Ha, bu küçük enişte.
Şurada bir karnabahar yakalamışlar makrakantalar. Parti yapıyorlar. İşte o sarı erkek arka tarafa almış kendine yer olarak. Orayı tutmuş. Çok fazla çıkmıyor oradan dışarı. Bizim mpanga erkek mi ya? Niye onun rengi böyle olmuş? Ne yaptı oğlum seni? Sarı prenses mi korkuttu? Çık bir rengini sergile bakalım be. Kendine gel şöyle. Akvaryumun kralısın sen. Şu ağza bak, yakalayamadım. Ağzını bir açtı. Gidelim şu sarı prensese bakalım biraz erkek. Nerede şu erkek? Buraya gelmiş. Bunları yerler zaten. Ha, sarı erkek şurada. Hah, şimdi bakalım. Evet. Daha önce baskın olan erkek hala bundan korkuyor. Bunu görünce kaçtı. Küçük eniştemiz.
Bunun boyu böyle kaldı ya. Nereden baksanız bir senedir, 1,5 senedir bende. Çok az büyüdü. Belki de hiç büyümedi. O geldiğinde şu yavrular yoktu daha piyasada. Ya bu yavrular geldi, onu yakaladılar yani. Baksanıza ya. Bunun şunlar kadar olması lazımdı. <clears throat> O geldikten belki 6 ay sonra ben bu yavruları kusturdum. Bu yavrular geldi, onu yakaladı. Belki de geçtiler bile. Siz ne yapıyorsunuz lan? Şu taşı şöyle üstüne koydum ki biraz böyle bunlar oyuk veyahut da böyle mağara girişi gibi yerleri seviyorlar böyle. Yani biraz gizemli veyahut da kendilerine ait olsun istiyorlar böyle. Mahremiyeti seviyorlar. O yüzden onu koydum. Zaten iyi de oldu. Direkt altına giriyorlar. Geçen gün baktım mapangalar kur yapıyordu birbirlerine. Zaten sarı prenses oraya almış. Erkek çok olduğu zaman akvaryumda her birine güzel böyle bir yerler ayarlamanız lazım ki kendi yerinde oyalansın. Yoksa çıkıyorlar ortaya. Onun bunun yerinde sulanıyor. Veyahut da birbirlerine dalıyorlar. Ama hepsi kendine bir yer beğenirse, zaten çok fazla erkek olmasın akvaryumda. Kendine bir yer beğenirseler orada takılırlar. Kimseye de salça olmazlar. Bak bu erkek bu tarafta. Mesela bizim ahlinin yeri demin gördünüz. Tam diğer uç. Yani diğer köşe. Mapanga'yı bak görüyorsunuz. Mapanga oraya almış. Daha önceden de orası onundu. Şimdi yine almış orayı. Bir ara bu şuralarda falan takılıyordu böyle. Tekrardan yerine girmiş. Bu demasoni çok bir yer alamadı. Ortada kaldı. Iceman erkek çok yani oralarda duruyor. Çok bir yer edinemedi. Zaten yerde edinmeye de çalışmıyor. Kavgacı bir tip olmadığı için çok fazla kimseye de bulaşmıyor. Nerede olsa orada takılıyor. Yani bir yer edinse bile onu zaten gelir oradan kovarlar. Ama bu yunuslar ortalıkta duruyor. Henüz daha şey seviyesine gelmedikleri için, üreme seviyesine gelmedikleri için yer edinme ihtiyacı hissetmiyorlar ama sen ne yapıyorsun? Yunusların da kimseye eyvallah yok yani. Onlar atar gider yapan olursa direkt dalıyorlar. O konuda geri vitesleri yok.
Şu makrakantaların, bak duyuyor musunuz? Çıt çıt diye acayip dişlerinden mi geliyor? Nereden geliyor? Çat çat diye acayip bir sesleri var. Bazen suyun üstüne çıkartıyor ağzını, orada yapıyor hareketi falan. Neyse, video da bayağı oldu ya. 20 dakika oldu. Bir de bunun yüklemesi var şimdi. Uzun sürüyor videolar. Suyu, akvaryumun suyunu dün değiştirdim. Yine yeşilliği meşilliği attık bayağı bir. Suyun rengini değiştirdik. Bu kadar yeter. 20-25 dakika video oldu. Olay bu. Görüşmek üzere.